Minecraft parodileri şehri boks gecesine hepiniz hoş geldiniz sayın seyirciler. Evet sayın seyirciler, bugün en sevdiğiniz serilerden biriyle karşınızdayız. Tribünler yine tıklım tıklım dolu. Heyecan dorukta çünkü bugün inanılmaz bir mücadele bizi bekliyor. Size tavsiyem ekran başından sakın ayrılmayın. Evet sayın seyirciler, şu anda ringde tamı tamına üç kişi bulunuyor. Serseri Ahmet ve Haydar, Ali'nin çok sevdiği arkadaşı Bahar'ı kaçırdı ve onu esir tutuyor. Bugün Ali Bahar'ı tüm kötü adamlardan kurtarmaya çalışacak ve ringde bunun için mücadele verecek. Evet sayın seyirciler, heyecanlı bir müsabaka bizi bekliyor. Ali bu mücadele için çok ama çok çalıştı. Ali'nin sevdikleri, ailesi, herkes burada. Ve en önemlisi siz varsınız sayın seyirciler. Ali'ye destek olmak istiyorsanız hemen şimdi herkes videoyu beğenip abone olmayı unutmasın. Ve ayrıca Ali karşısına çıkan rakipleri yenebilir mi? Bunu da yorumlara yazmayı sakın unutmayın sayın seyirciler. İlk olarak Serseri Ahmet ve Haydar mı kazanır yoksa Ali mi? Hepinizin yorumlarınızı bekliyoruz. O da ne? Evet, evet bir şeyler oluyor. Ringin girişinde bir hareketlenme var. Evet sayın seyirciler, o geliyor, o geliyor. Karşınızda Ali geliyor. Kız arkadaşını kurtaracak şimdi. Evet, herkes şu anda çok ama çok heyecanlı. Bu işin sonunu kestirmek çok zor. Ali ikiye tek mücadele edecek. Bunun için çok büyük bir eğitim aldı. Şehrimizin karate öğretmeninden aylarca ders aldı sayın seyirciler. Bakalım bu eğitimler ne işe yaramış birazdan göreceğiz. Hadi Ali, başaracaksın.
Evet Ali, seni destekliyoruz.
Yanındayız Ali, yanındayız.
Bahar'dan uzak durun. Sizi son defa uyarıyorum.
Sen mi bizi uzak tutacaksın? Hadi gel de dene bakalım.
Evet, şimdi senin pestilini çıkaracağız.
Aldığım karate eğitimlerini uygulama vakti geldi. Hadi bakalım gelin buraya.
Evet sayın seyirciler, şimdi mücadele başlıyor. Çok heyecanlıyım. Ve mücadele başlıyor sayın seyirciler. Evet, Ali, Ali'ye ikiye tek saldırıyorlar. Ali çok daha hızlı. Bakalım neler yapacak ve Ali birincisini halletti. Sıra Serseri Ahmet'te arkadaşlar, şuna bakar mısınız? Ali hala saldırmaya devam ediyor ve Ali kazanıyor. İlk turun sonunda Ali ikiye tek mücadelede Serseri Ahmet ve Haydar'ı yenmeyi başarıyor. Ali gerçekten zoru başardı. Bu inanılmaz bir şey. Onu kutluyorum.
Heh, Bahar iyi misin? Bahar. İyiyim Ali. Bunlar çok tehlikeli. Yardımına ihtiyacım var. Merak etme, ben varken kimse sana zarar veremez.
Evet, Ali Bahar'ı kurtardı ve hemen onun yanında yerini alıyor. Bakalım bugün Bahar'ı koruyabilecek mi? Helal olsun Ali, aslanım benim.
Gerçekten helal olsun fakir, bunu görüyorsun değil mi?
Görüyorum tabii zengin abicim, aslan torunum benim. O da ne? Sayın seyirciler, bir duman birikintisi daha görüyorum. Neler oluyor? Evet, dumanlar yükselmeye başladı. Kimin geleceğine inanın ben de bilmiyorum. Bu bir sürpriz olacak. Bakalım kim geliyor? O geliyor sayın seyirciler, karşınızda Chucky. İnanamıyorum, Chucky geldi. Bir ilk oldu. Korkunç bebek Chucky daha önce hiç bu ringe çıkmamıştı. Bu ilk olacak. Bakalım ilk mücadelesinde neler yapacak?
O Ali Bey, birazdan çok pis dayağımı yiyeceksin. Öyle mi dersin Chucky? Hadi gel bakalım, seni bekliyorum. Hadi dikkatli ol. Sen hiç merak etme Bahar. Ben bunları çekirdek niyetine yerim.
Evet sayın seyirciler, restleşmeler yeniden başladı. İki taraf da birbirine meydan okuyor. Bize de geriye tek bir şey söylemek kaldı. Mücadele başlasın.
Şimdi yedim seni. Gel bakalım. Şimdi mahvettim seni Chucky. Hop. Al bakalım sersem. Hop. Şunu da al. Olamaz. Al bakayım şunu da. Hop. Şöyle tamamdır. Şimdi görürsün sen. Al bakayım. Aha, olamaz. Aa, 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 gel buraya. Köşeye sıkıştırırsın beni. İplere çıkma. Çıkma lan. Şimdi köşeye çıkıp üstüne atlayacağım. Aa, olamaz. Şunu da al bakayım. Şimdi görürsün sen. Gel buraya gel. Hop. Al bakayım şunu da. Olamaz. Bu diğerlerinden biraz daha güçlüymüş. Ama benim için fark etmez.
Sayın seyirciler, inanılmaz bir mücadele oluyor. Ali çok ama çok zorlanıyor. Korkunç bebek Chucky gerçekten çok güçlü.
Ah, ah, Chucky sen çok olmaya başladın. Şimdi görürsün. Al bakayım şunu da. Aa, hayır olamaz olamaz. Arkadaşlar biraz beğeni atsanız hiç fena olmazdı. Ay, biraz gücüm yerine gelsin. Al bakayım al bakayım. Aa, evet hissediyorum hissediyorum gücüm yerine geliyor. Ay, şimdi görürsün sen Chucky. Ay, gel bakalım buraya, al bakalım sersem. <laughs> İşte bu kadar. Hadi gel buraya gel. Şimdi görürsün sen, o taraftan uzak duracaksın. Hop tamamdır. Nasıl da uçuruyoruz onu ringin dışına. Gel bakalım buraya. Hop şunu da şöyle al. Hop tamam işte böyle. Gel gel gel. Şimdi görürsün sen, şunu da şöyle al. Tamamdır. Az kaldı arkadaşlar. Hop şöyle ben kazandım.
Sayın seyirciler, ben ömrümde böyle bir şey görmedim. Ali Chucky'yi defalarca ringin dışına fırlattı. Chucky hiç vazgeçmedi. Ama en sonunda dayanamadı ve yenildi. Ali bu mücadeleyi de kazanıyor. Tebrikler Ali.
Aslanım benim be, yaşasın, kazandı.
Hı, bu alanda iş var, söylüyorum sana, bu alanda iş var.
Evet, ben de sana katılıyorum.
Hadi Ali, az kaldı.
Evet canım torunum, başaracaksın.
Tamam, başka kimse var mı? Başka kimse var mı?
Ali çok yoruldun, dinlenmen gerekiyor.
Eğer dinlenirsem mücadeleyi kaybederim. Şimdi dinlenmenin zamanı değil, savaşmanın zamanı.
Evet sayın seyirciler, galiba doğru görüyorum. Dumanlar yine yükseliyor. Bakalım bu sefer bu yükselen dumanların içinden kim ya da kimler çıkacak? Merakla bekliyoruz. Evet, karşınızda bakalım kim geliyor? Rey Mysterio, John Cena, Dwayne Johnson geliyor. İnanamıyorum, üçe tek mi olacak? Galiba bugün bir handikap mücadelesi izleyeceğiz. Bir tarafta üç kişilik bir kas yığını var. Diğer tarafta Ali ve arkadaşı Bahar var. Sayın seyirciler, galiba Ali'nin desteğinize çok ihtiyacı olacak. Çünkü bunu kazanmasının imkanı yok.
Fakir hapı yuttu.
Farkındayım zengin, çaktırma abicim. Fakir bir şeyler yapın. Eyvah eyvah, Ali seni çok severdik, geçmiş olsun.
Oğlan da iyi çocuğa benziyordu, özleyeceğiz onu.
He vallahi özleyeceğiz he. Bunlar bunu çiğ çiğ yer.
Demek üçe tek öyle mi?
Evet öyle, ne oldu, zoruna mı gitti? <laughs> Dayağımızı yiyeceksin.
Bundan kaçarın yok. Kaçtığımı kim söyledi? Hadi başlayalım.
Evet sayın seyirciler, şimdi mücadele başlıyor. Mücadele başlamadan önce Ali'nin biraz güç kazanması için videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Evet sayın seyirciler, inanamıyorum. Ali korkusuzca ileriye atıldı ve hepsine saldırıyor. Rey Mysterio geride durdu. Biraz korktu sanırım. Olamaz, ring karışmış durumda. Evet, ringin dışına çıktı. John Cena yenildi. Bakıyoruz, Rey Mysterio ile tek kaldı. Dwayne Johnson sadece izlemekle yetiniyor sayın seyirciler. Bakalım Ali iplerin üstüne çıktı. Dwayne Johnson'ı da dövüyor. Bu inanılmaz bir şey. Nasıl bir like attıysanız Ali çok güçlenmiş. İnanamıyorum. Evet bakalım ve Dwayne Johnson da yenildi. Bu şu ana kadar izlediğim en büyük boks mücadelesiydi sayın seyirciler.
Ali kurtardın beni, çok teşekkür ederim. Heh, heh, başardım, heh, başardım.
Sayın seyirciler, Ali öyle bir mücadele etti ki atleti bile yırtıldı. İnanamıyorum. Az önce Ali üç kişiyi aynı anda mı dövdü zengin?
Evet fakir, doğru gördün kardeşim. Bu Ali çok güçlü.
Vay canına, gözlerime inanamıyorum. Gerçekten çok iyi bir dövüştü.
Vay be, şu oğlana bak be, tam benim gençliğime benziyor.
Hadi oradan be, hadi oradan, nasıl benim gençliğime benziyor.
Evet sayın seyirciler, günün mücadelesini kazanan Ali oldu. Ve biz de son sözü ona bırakıyoruz.
Bana destek veren ve vermeyen herkese çok ama çok teşekkür ederim. İyi ki yanımdasınız. Sizleri çok seviyorum. Siz olmasaydınız asla başaramazdım. İyi ki varsınız.
Evet sayın seyirciler, Ali'den harika bir konuşma geldi. Bu kadar seyircinin önünde Ali mücadeleyi kazanmayı başarıyor ve bir ödülü hak etti. Ve bu ödülü siz seçeceksiniz sayın seyirciler. Sizce Ali'ye nasıl bir ödül verelim? Yorumlarınızı bekliyoruz. Evet, bu güzel ve heyecanlı gecenin sonuna geldik. Gerçekten harika bir geceydi. Umarım hepiniz de sevmişsinizdir. Sevdiyseniz kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki programlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın sayın seyirciler. İyi günler diliyorum.